Fatih Sultan Mehmet bir gün bir Rum mimara bir cami yaptırmak ister. Fakat aralarında bir anlaşmazlık ve yanlış anlaşılma sonucu Rum mimarı cezalandırarak sağ elini kestirir. Haksızlığa uğradığını düşünen Rum mimar zamanın kadısına, hakimine gider ve Fatih Sultan Mehmet hakkında dava açar. Deliller toplanır, dava görülür ve sonuçta Fatih Sultan Mehmet'in haksız olduğuna kanaat getirilir. Evet, kısasa kısas yapılacaktır ve Fatih Sultan Mehmet'in de eli kesilecektir. Olayları şaşkınlıkla izleyen Rum mimar Fatih'in tepkisini merak eder. Fatih kararı kabul eder ve oldukça olgunlukla karşısında duran hakime şöyle söyler. Ey hakim, eğer sırf ben padişah olduğum için bu doğru kararı benim hakkımda vermeseydin, vallahi şu kılıcımla senin boynunu vuracaktım demiş. Kadı da şöyle söylemiş. Ey padişahım, vallahi sen benim verdiğim hükme rıza göstermeseydin, arkamda duran topuzla ben de senin başını ezerdim demiş. Bu olay karşısında oldukça etkilenen Rum mimar davasından vazgeçerek Müslüman olmuş. Adalet mülkün temelidir. Gerçek güç ve kuvvet gerçek adaleti tesis ettiğiniz zaman ortaya çıkar. Eğer hukuk haklının yanında değil güçlünün yanındaysa işte orada çürüme başlamış demektir. Hoşçakalın.